Öf arkadaşlar ya, bu sokakta ne sesli. Neyse. Lan bir dakika. Ne diyor oğlum?
Portakal.
Aa kaç kaç kaç. Arkadaşlar.
Pipi kaka portakal.
Ne? Gel konuşalım mı diyor. Oha. Pipi kaka portakala.
Seni evime getireceğim.
Beni eve, beni evine mi götüreceksin?
Evet.
Ya çekme abi ya.
Çekeceğim bana ne?
Ya ge- bak gelmem evine çekersen he.
Bana ne? Pipi kaka portakal.
Çekersin evine gelme.
Gel yoksa sana çok şey
Aa bu motorda biz Tayland'da challenge yapmamış mıydık?
Pipi kaka portakal.
Ya senin evin burası mı?
O da evinde saklı.
Ne diyorsun oğlum?
Evet, o da evinde.
Ne diyorsun bir daha söyle.
Pipi kaka portakal.
Ne diyorsun oğlum? Hadi gezdirin. Ben bir de Tayland ne?
Tayland'da evinde.
Tayland ne? Ta
Artık kapılar Tayland var.
Oğlum beni nereye götürüyorsun pipi kaka?
<laughs> Seni Anthony'nin poku, pokuna getirdim.
Portakal. Lan vurma bari. Ya beni nereye götürüyorsun?
Pokuna. Poka götür.
Ya ne diyorsun oğlum, bak ailem kaldırtmasın. Ne diyor? Tamam ben bundan kaçarım. Bastır. Bas bas bas. Aynen silah varmış. Benim de tol çekicim var o zaman.
O benim ceketim hala ben.
Hayır benim çekicim.
Ya hayır.
Aman ya pipi kaka portakal al senin olsun, ben gidiyorum.
Gerçekten. Pipi kaka portakal.
Lan. Pipi kaka portakal geliyor.
Ne?
Allah. Pipi kaka portakal geliyor. Pipi kaka portakal geliyor. Oğlum bir dakika, ev aslında güzel. Dur pipi kaka portakal, sen beni evi, evini gezdirecektin.
Evet, gezdireceğim.
He, başka nereler kaldı?
Emin misin gitmek? Emin misin?
Ne bileyim, belki pipi kaka portakal daha çok izlerim artık.
Evet, pipi kaka portakal esprisi.
O burada ne güzel çiçekler var.
Evet ama onları koklayamazsın bile.
Ama sen çok ayıpsın. Çok ayıp.
Pipi kaka portakal önüne.
Ya buraya ne oluyor oğlum?
Burası.
Oğlum yere neden yere neden çiş dökülmüş?
Gel buraya, gel. <laughs> Çünkü burası.
Pipi kaka açık açıkla.
Pipi.
Seni polise yol. Seni polise yol.
Çünkü pipi kaka portakal.
Lan Allah.
Seni. Seni.
Lan pipi kaka portakal gelmiyorum ya. Bana ne ya? <laughs> Lan ne yapmış şimdi bu? Lan zaten yürü. Lan arkadaşlar. Pipi kaka portakaldan kaçmam lazım. <laughs> Oğlum kaç buradan. Arkadaşlar pipi kaka portakalın evinden kaçıyorum. Ha geliyor geliyor. <laughs> Geliyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı. Motor ne alaka oğlum?
Evet, benim motor.
Ya en, en öne ben biliyorum.
Ama bu challenge değil.
Ya challenge bir kez.
Pipi kaka portakal sana. O adam devirdi.
Sakin ol. Pipi kaka portakal gitti.
Allah.
Devrin, devrilmiş ben atlamışım saklaya bağırıyor.
Aa, pipi kaka portakalın şeydi.
Pipi
Ha pipi kaka. Ya bırak peşimi abi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
pipi kaka.
Ben şöyle bir bahçe gördüm. Oraya kaçıyorum. Takipte kalmayı unutmayın.
Pipi kaka portakal.